Değerli izleyenler, 14 Mayıs'ta yapılacak seçimde milletvekili aday listesinde yer almayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'dan ilk açıklamada geldi. İki isim de Cumhur İttifakı'na destek açıklaması yaptı. 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği genel seçimi öncesinde AK Parti milletvekili aday listesi belli oldu. Kabinede yer alan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy milletvekili aday listesinde yer almamıştı. Twitter hesabından paylaşımda bulunan Koca, bakan ve tüm milletvekili adayı arkadaşlarımla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın yeniden seçilmesi, Cumhur İttifakı'nın başarısı için tüm gücümüzle çalışacağız. Türkiye yüzyılına yürüyüşümüz kutlu olsun ifadelerini kullandı. Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy da Twitter hesabından Türkiye yüzyılında 2053 ve 2071 hedeflerimiz doğrultusunda milletvekili adaylarımızla birlikte Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde durmadan yorulmadan çalışacağız paylaşımında bulundu. Efendim, ana hatlarıyla listeleri ekranlarınıza getirdik. Önemli detaylarını aktarmaya çalıştık. Hafta sonu mesaisi çok yoğundu YSK'da. Peki şu an durum nedir? Süreç nasıl devam edecek diye oraya dönüyoruz. Karşımızda Sertaç Murat Koç var. Sertaç.
Aynı zamanda seçmen kağıtlarının dağıtımına da başlanacak. 27 Nisan'a geldiğimiz esnada gün ışığında konsolosluklarda ve gümrük kapılarında vatandaşlar oy kullanmaya başlayacaklar.
Evet, dün saat 17 itibariyle 14 Mayıs seçimlerine giden yolda kritik bir eşik daha aşıldı. Önemli bir adım daha atıldı ve bu kapsamda siyasi partiler milletvekili aday listelerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etti.
Itibariyle 27 Nisan'da 9 Mayıs tarihleri arasında. Tabii bu program süreci esasında ilerleyecek.
Bu kapsamda 26 siyasi parti on binlerce sayfadan oluşan adaylık evraklarını Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etmiş durumda.
14 Mayıs'a geldiğimizde ise kürsüye işte vatandaşlar artık sandık başına gidecek ve vatandaş görevini yapacaklar tercihleri yapacaklar. O güne kadar kurulu bu sürecin şeffafiyeti sağlıklı bir şekilde yürütülmesi toplantılar yapacaklar, paylaşımlar yapacaklar.
Hareketli saatlerin de dün yaşandığını anımsatabiliriz ve Yüksek Seçim Kurulu an itibariyle dün başlayan incelemelerini sürdürüyor ve bu incelemeler yarın yani 11 Nisan'a kadar sürecek ve ardından Yüksek Seçim Kurulu herhangi bir adayın evranda eksik tespit etmesi durumunda bunu siyasi partilere bildirecek ve bu eksik evrakların 14 Nisan tarihine kadar Yüksek Seçim Kurulu'na getirilmesini tekrar isteyecek ve o saatten sonra 15 Nisan itibariyle de ilk olarak milletvekili adaylarının geçici listesi ilan edilecek ve itiraz süreci başlayacak bu kapsamda.
O haber ekranlarından aktarıyor olacağız.
Bu itiraz sürecinde yapılacak değerlendirmelerin ve alınacak kararların ardındansa 19 Nisan tarihinde bu kez milletvekili adaylarının, yani seçime girecek adayların kesin listesi Yüksek Seçim Kurulu tarafından kamuoyuyla paylaşılacak diyebiliriz. Tabii 18 Mart'ta işlemeye başlayan Seçim takviminde önemli tarihler de var önümüzdeki günlerde. Bunlardan en önemlilerinden biri ise seçmen kütüğü listelerine ilişkin 12 Nisan itibariyle seçmen kütüğü listeleri de netleşecek. Bunu net olarak ifade edebiliriz. Yine aynı gün Cumhurbaşkanı adaylarının oy pusulalarının basımı da başlayacak diyebiliriz ve anımsatalım. Cumhurbaşkanı adaylarının oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesine ilişkin kura çekimi daha önce yapılmıştı. 19 Nisan'da yine seçmen kağıtlarının dağıtımına başlanacak. Yani seçmenlere seçmen bilgi kağıtları gönderilecek, askıya çıkacak muhtarlıklarda diyebiliriz. Ve 27 Nisan yine önemli bir tarih. 27 Nisan itibariyle yurt dışında ve gümrük kapılarında oy verme işlemi başlayacak ve 9 Mayıs tarihine kadar sürecek. 13 Mayıs'a kadar da propagandalar devam edecek. O da 31 Mart'ta başlamıştı ve 13 Mayıs itibariyle propaganda süreci sona erecek ve 14 Mayıs günü yaklaşık 64 milyon seçmen, bunun 61 milyonuna yakını yurt içinde olmak üzere sandık başına gidecek Türkiye'de ve 195.705 sandıkta oylar kullanılacak. Biz yine Yüksek Seçim Kurulu'nda olacağız. Yüksek Seçim Kurulu'nda yine çalışmaların devam ettiğini ifade edelim. Yeni gelişmeler oldukça da aktarmayı sürdüreceğiz diyerek sözü Ankara'dan yeniden size bırakalım Gizem.